Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Atatürk'ün Gençliğe Hitabı ve Gençliğe Hitabım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Gençliğe Hitabı ve Gençliğe Hitabım. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Değerli gençler, Türk Cumhuriyeti'ni İslam Cumhuriyeti yapmak isteyen dahili ve harici behbatlar vardır. Bir gün istiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok müsait bir mahiyette tezahür edebilir. Değerli gençler, içinde bulunduğumuz vaziyeti çok iyi biliyorum. Sizler ve ailelerinizin geçim sıkıntısı çektiğinizi, sizlerin işsiz olduğunuzu, birçoğunuzun üniversiteyi bitirdiğini ve mesleğini yapamadığını, birçoğunuzun genel lise bitirip bir meslek sahibi olamadığınızı, yine birçoğunuzun sosyal güvenlik sistemi dışında çalışmak zorunda kaldığınızı çok iyi biliyorum. Bu imkan ve koşulların çok müsait olmayan durumda oluştuğunu biliyor, yaşıyorsunuz. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Değerli gençler, ülkemizin tersaneleri, tank palet başta askeri fabrikaları, limanları, havalimanları, borsası, dev şirketleri, bankaları, petrol rafinerileri, nükleer santralı, elektrik üretim, iletim ve dağıtımları, şeker fabrikaları, telekom şirketleri, devlet yatırımları, yabancı özel sermaye tarafından bilfiil alınmış durumdadır. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Değerli gençler, ülkemizde iktidara sahip olanlar daha elim ve daha vahim olmak üzere gaflet ve dalalet içinde milleti açlığa, yoksulluğa mahkum ettiler. Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yaptılar. Bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini ön plana alarak müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid ederek milleti fakru zaruret içinde harap ve bitap düşürdüler. on beş Temmuz darbe girişimine yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklara neden oldular.
Türkçenin kalkmasını, hilafetin ve Osmanlıcanın gelmesini, başkentin İstanbul olmasını istiyorlar. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini korumaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Değerli gençler, ey Türk gençliği! Bu olumsuz şartlar içinde dahi vazifen, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Gençliğe hitabe birinci vazifendir. İkinci vazifense anayasamıza sahip çıkmaktır. Muhtaç olduğun kuvvet damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ey Türk gençliği! Anayasamızın giriş bölümü özetle şöyledir. Türk vatanı ve milletin ebedi varlığını ve Yüce Türk Devleti'nin bölünmez bütünlüğünü belirleyen bu anayasa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ölümsüz önder ve eşsiz kahraman, Atatürk'ün belirlediği milliyetçilik anlayışı ve onun inkılap ve ilkeleri doğrultusunda üstünlüğün ancak anayasa ve kanunlarda bulunduğu, hiçbir faaliyetin Türk milli menfaatlerinin, Türk varlığının devleti ve ülkesiyle bölünmezliği esasının, Türklüğün tarihi ve manevi değerlerinin Atatürk milliyetçiliği, ilke ve inkılapları ve medeniyetçiliğinin karşısında korunma göremeyeceği ve laiklik ilkesinin gereği olarak kutsal din duygularının devlet işlerine ve politikaya kesinlikle karıştırılamayacağı, her Türk vatandaşının bu anayasadaki temel hak ve hürriyetlerden eşitlik ve sosyal adalet gereklerince yararlanarak milli kültür, medeniyet ve hukuk düzeni içinde onurlu bir hayat sürdürme, maddi ve manevi varlığını bu yönde geliştirme hak ve yetkisine doğuştan sahip olduğu, topluca Türk vatandaşlarının milli gurur ve iftiharlarda, milli sevinç ve kederlerinde, milli varlığa karşı hak ve ödevlerde, nimet ve külfetlerde ve millet hayatının her türlü tecellisinde ortak olduğu, birbirinin hak ve hürriyetlerine kesin saygı, karşılıklı içten sevgi ve kardeşlik duygularıyla, yurtta sulh, cihanda sulh arzu ve inancı içinde huzurlu bir hayat talebine hakları bulunduğu, fikir, inanç ve kararıyla anlaşılmak, sözüne ve ruhuna bu yönde saygı ve mutlak sadakatle yorumlayıp uygulamak üzere, Türk milleti tarafından demokrasiye aşık Türk evlatlarının vatan ve millet sevgisine emanet ve tevdi olunur. Ey Türk istikbalinin evladı! Unutulmasın ki gençliğe hitabemiz de anayasada rehberimizdir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.